Merhaba. Umarım şahane bir gün geçirmişsinizdir ve nasılsınız diyorum size. Ee, ve biraz bekleyeceğim gelmenizi. Ben bugün yazlıktayım, yazlığa geldim. Ee, bilmiyorum kimler ayakta, kimler değil. Belki yazlıktakiler ayaktadır. <laughs> Hala çalışanların uyuduğunu düşünüyorum bu saatlerde. Hanginiz ayaktaysanız hepinize merhaba ve hoş geldiniz. Bugünkü konu dünkü konunun devamı niteliğinde her zaman olduğu gibi. Ve dün size hayatınızı boşaltmanızı ve hayatınızdan bir şeyleri atmanızı söyledim. Özellikle işinize yaramayan şeyleri atmanızı söyledim. Wow, internet biraz kötü sanırım çünkü birdenbire bütün yorumlar geldi. Okey, tamam, sorun değil, problem değil. Merhabalar tekrardan herkese. Umarım beni duyabiliyorsunuzdur, görebiliyorsunuzdur. Göremiyorsanız da arkadaki seslerden vesaireden dolayı kusura bakmayın ama en sessiz bulabildiğim yerlerden birisi burası evde. Şahane. Ee, dün size dediğim gibi hayatınızdan bir şeyleri atmanızı söylemiştim ve e, geri kalan boşlukla şimdi neler yapacağız? Aslına bakarsanız challenge'ın en kritik noktalarına geldik artık. Yani özellikle bir hayalinizi yaratıyorsanız ki hayatınızı yaratmak da zaten hayalinizi yaratmak. E, aynı şey <laughs> ikisi bence. Şimdi ilk on beş günde size temelleri vermiştim hatırlıyorsanız. Son on beş günde de artık bunun, bunu hayatınıza nasıl uygulayabileceğinizi konuşuyoruz. Ve bugün, bugünkü challenge'ı, bu arada dünkü challenge nasıl geçti, neler yapıyorsunuz, neler yaptınız, neleri attınız hayatınızdan, neleri çıkardınız. Bir onları yazarsanız sevinirim yorumlara. Şimdi ya da sonradan yazabilirsiniz. Ve bu açığa çıkan boşluk ve sessizlikle şimdi neler yapacağız? Onları konuşacağız bugün ve esas işin can alıcı kısmını konuşacağız aslına bakarsanız. Şimdi bugün size çok fark etmediğiniz e, nüans bir şey anlatacağım yine ve bence bunu pek çok e, kitapta ya da herhangi bir yerde okuduğunuzu düşünmüyorum yine. Belki okudunuz, belki okumadınız, belki kendiniz fark ettiniz, bilemiyorum. Ama fark ettiniz ya da fark etmediniz, bunu duyacaksınız bugün. Zaten önemli olan daha önce bir yerde okuyup okumamanız değil. Şu anda bu challenge'da bunu uygulamanız. Bu en önemlisi, her şeyden önemlisi bu. Özellikle öyle söyleyebilirim. Şimdi konumuz hayatınızda yarattığınız boşluk. Yani bazı şeylerden vazgeçtiniz artık ve hayatınızda bir boşluk var ya da vazgeçmediniz ama hayatınızdaki boşluğu fark ediyorsunuz artık yavaş yavaş. Hayatınızdaki boşluğu ve sessizliği fark etmek neye benziyor? Şuna benziyor. Şimdi e, Projeksiyonu yaratan zihin, kendi yansımasını yaratıp, kendi yansımasını problem edip, kendi yansımasını analiz edip, kendi yansımasını dışarıdan gözlemleyip, kendi yansımasını deneyimleyip hepsini yapan kişi aslında zihin. Koşullu zihin. Şimdi zihnin iki kısmı var gibi düşünebilirsiniz. Biri koşullu zihin, biri koşulsuz zihin. Aslında bunların ikisi de zihinle alakalı değil ama zihin diyelim biz şimdilik <laughs> bunlara. Okey. Bu aslında sistemin hepsi, yani mind e, diyoruz biz buna İngilizce. Şimdi sistemin hepsi zaten böyle çalıştığı için o kısmı karıştırmayacağım ben size. Siz basitçe şöyle düşünün. Zihnin birinci kısmı var, ikinci kısmı var. Biri koşullu zihin, biri koşulsuz zihin gibi düşünün. Tamam mı? Şimdi koşullu zihin sürekli zaten düşünüyor, düşünceleri gözlemliyor, onları yaşıyor, deneyimliyor ve sürekli doluluk yaratmaya çalışıyor. Ne kadar doluluk yaratmaya çalışırsa o kadar doluluk yaratıyor. Ne kadar doluluktan rahatsız olursa o kadar daha çok doluluk yaratıyor. Ne kadar doluluğu analiz ederse o kadar daha çok doluluk yaratıyor. Ne kadar doluluğu problem ederse, onu yaşarsa, şikayet ederse o kadar daha çok doluluk yaratıyor. Yani sürekli doluluk yaratıyor özetle. Onun tek işi, benim psikopat dediğim tip işte, ee, onun tek işi zaten doluluk yaratmak. Şimdi ama ne zamana kadar bu böyle oluyor biliyor musunuz? Ee, özellikle hayatınızda acı varsa, bu fiziksel acı olabilir, kalp ağrısı olabilir, işinizden dolayı acı olabilir. Gün içerisinde çok fazla içinizde, dışınız mesela süper görünüyor olabilir ama içinizde kan ağlıyorsanız, acı çekiyorsanız işte o acı aslında size bir uyarı mekanizması. Okey. Şimdi bu acı size neyi gösteriyor biliyor musunuz? Aslında boşluk ve acı aynı zamanda bugünkü challenge şöyle de alabilirsiniz. Boşluk eşittir acı. O şekilde de alabilirsiniz. Şimdi boşluk kime göre eşittir acı? Egoya göre. Yani koşullu zihne göre boşluk eşittir acı. Ona göre e, acıyı ne zaman çekiyor biliyor musunuz? Ve acıyı kim çekiyor? Acıyı koşullu zihniniz çekiyor. Ruh acı çekmiyor zaten. Ruh mutlu, mesut, yani o hiçbir şeyden zaten acı çekmiyor. Kalp keza aynı şekilde hiçbir şekilde acı çekmez kalp. Mind yani zaten kalp acı çekemez yani her yer kalp. <laughs> Öyle söyleyeyim. O yüzden acıyı çeken zihin. Zihnin koşullu kısmı. Şimdi boşluk dolayısıyla biz yarattığımızda, dünkü anlattığım konu, boşluk yarattığımızda hayatımızda aslında zihinsel bir şey yapıyoruz. Diyoruz ki zihin, ben seni tınlamıyorum artık, ben seni tanımıyorum, ben seni görmüyorum, ben seni gördüm zaten, görüyorum ben seni. Yani bir yerde aslında görüyorum seni diyerek onu sallamıyorsunuz. Okey, tamam seni gördüm, sağ ol kardeşim, hadi eyvallah diyorsunuz ona. Ve görüp onun kendini ifade etmesine izin verdiğiniz anda zaten hop boşluk oluyor. Ee, ve bu boşluk zihne acı. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Ben bunu şöyle bir metaforla kendi kendime anlatmıştım. Ee, Şimdi bir tane çizgi düşünün. Ufuk çizgisi dediğimiz çizgi bu. İşte denizle mesela gökyüzünün buluştuğu yerdeki çizgi gibi düşünebilirsiniz. Okey. Şimdi mesela denizin olduğu yer koşullu zihin olsun, gökyüzünün olduğu yer koşulsuz zihin olsun. Ve boşluk aslına bakarsanız. Boşluk koşulsuz zihin aslına bakarsanız. Şimdi koşullu zihne koşulsuz zihin her zaman acı gelecektir. Ve ne zaman ki biz o çizgiye geliyoruz, bu çizgi noktasına geliyoruz ve acı başlıyor diyelim. Bu fiziksel bir acı olabilir, düşünceden dolayı çektiğiniz acı olabilir, herhangi bir acı olabilir dediğim gibi. Bu ki genellikle ikisi oluyor. Ama işte hayatınızda yaşadığınız deneyimler de olabilir ki bunlar da zaten hepsi düşünce kaynaklı olduğu için yine aslında her şey dönüp dolaşıp hep düşünceye bağlanacak yani. Şimdi bu noktaya geldiğiniz noktada acı katlanarak artıyor. Tamam mı? Böyle vırr diye katlanarak artıyor. Yani bu ne demek? Koşullu zihinden bu çizgiye geldiniz, acı çekmeye başladığınız an fark ettiniz. Koşulsuz zihne geçtiğiniz anda anda tık, bu anda zaten acı çekmeye başlıyorsunuz. Tamam mı? Acı böyle kırmızı alarm gibi koşullu zihin için. Böyle bang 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 <laughs> alarm veriyor, tamam mı? Koşullu zihin. Öyle düşünün. Acı varsa koşullu zihin, e, siz koşulsuz zihne geçiyorsunuz ve koşullu zihin rahatsız oluyor. Bunu anlamalısınız acıdan. Başka hiçbir şey anlamanıza gerek yok acıdan. Ve bunun sebebi dediğim gibi acı koşullu zihne acı her zaman koşulsuz zihne geçtiğinizi gösteriyor. Bu ne demek? Açıldığınızı, dirençsiz yere geçtiğinizi, eforsuz yere geçtiğinizi, eforsuzluğu fark ettiğinizi, dirençsizliğe izin verdiğinizi, hayatınıza açılmaya, düşüncelerinizi artık o işte zırva hikayelerinizi yemediğiniz alana geçtiğinizin alarmını veriyor. Ne kadar çok acı varsa, ne kadar çok alarm böyle bang, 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 bang böyle hani şey gibi, yangın alarmı gibi böyle. Benim bir tane canlı yayın, <laughs> canlı yayınımda var. Böyle yangın alarmı hiç susmuyor sürekli böyle ki çok yüksek sesli olur mesela yangın alarmları. Onun gibi çok yüksek bir şekilde alarm olduğunu düşünün, tamam mı? O kadar, ne kadar acı varsa o kadar yüksek sesli alarm vardır ve o kadar siz koşulsuz alana geçiyorsunuz demektir. Bu aslında çok iyi haber. O kadar iyi haber ki ne kadar çok acı o kadar çok koşulsuz zihne geçmek. Şimdi bu acı e, sürekli devam ediyorsa orada zaten bu canlı yayını yapmamın sebebi o. Ee, şimdi acı sürekli devam ediyorsa koşulsuz zihne geçtiğinizin farkında değilsiniz demektir. Acının bir yerde dinmesi gerekiyor ve bitmesi gerekiyor. Ve bu yıllar sürmemeli. Yani yirmi sene sürmemeli atıyorum ya da on sene bile sürmemeli, hatta bir sene bile <laughs> sürmemeli, hatta belki bir ay bile sürmemeli. Çok kısa bir sürede acıyı dindirebilirsiniz. Tabii ki de acıdan acıya fark var. Atıyorum mesela ölüm acısı başka, oradaki egonun aldığı yaralar başka. Çünkü orada çok fazla düşünce var. Ama mesela daha farklı, ne bileyim, daha basit acılarda, ne bileyim işte kolunuz ağrıyorsa mesela hani daha kısa sürede atlatabilirsiniz bunu. Şimdi tamamen sizin performansınıza bağlı acıyı atlatmanız. Ee, nasıl bir performansa bağlı? Koşulsuz alana geçtiğinizin farkındalığını yaratmanızın performansına bağlı. Yani ne kadar evet acı hissediyorsam koşulsuz alan, koşullu alan acı çekiyor ve ben koşulsuz alana doğru açılıyorum, bir bilinmeze doğru açılıyorum ve boşluğa doğru, sessizliğe doğru açılıyorum. Hiçbir şey yapmamaya, eforsuz yaşam işte. Hiçbir şey yapmamak demek eforsuz yaşam. Hiçbir şey yapmamaya açılıyorumu ne kadar farkında olursanız, ne kadar açılırsanız, ne kadar evet düşüncelerim var, bir sürü düşünce var. Evet bunları fark ediyorum, evet ve bunlara direnmiyorum. Bunların hepsi masaya gelebilir. Bunların hepsi istediği kadar alarm çalabilir. Alarmlar isterse on gün, yirmi gün, bir sene hiç susmayabilir. Sorun değil. Hiçbir şey sorun değil. Ben koşulsuz alana açılmaya devam edeceğim. O sesler hep arka planda devam edecek ama bunlar bir problem değil. Ve siz problem etmedikçe, siz onların gelmesine izin verdikçe, alarmı duydukça, alarmı bir yerde onore ettikçe e, o alarm zaten susuyor. Susmasa bile sizi artık rahatsız etmiyor. Öyle söyleyeyim. Çünkü o kadar çok koşulsuz alana açılıyorsunuz ki, o kadar çok hiçbir şey yapmamanız gerektiğini anlıyorsunuz ki neden hiçbir şey yapma, yapmamanız gerekiyor? Çünkü kendi kendine problem yaratıp, kendi kendine düşünceleri analiz edip, düşünceleri yaratıp, düşüncelerin üstesinden gelmeye çalışıp, düşünceleri yaşayıp, düşünceleri gözlemleyip, da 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 hepsini yapan zaten koşullu zihin. Ama siz koşullu zihin değilsiniz. Koşullu zihin her zaman söylediğim <laughs> üzere araştırmalara göre sadece yüzde iki nokta yedi kullanmanız gereken bir şey kendisi ve daha fazlasına gerek yok. Bunun bu kadar çok sesli konuşmasının sebebi toplumsal bilincin seviyesinin artması. Yani ne demek bu? O kadar çok koşulsuz alana hep beraber geçiş yapıyoruz ki şu anda alarmlar artık ha, yani çok büyük, <laughs> çok yüksek sesle alarm veriyor. Herkesin koşullu zihni şu an, herkes o kadar çok duyuyor ki koşullu zihninin alarmlarını şu an. Herkes de böyle bir alarm yani söz konusu. Ama ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyoruz. Alarm çalabilir, biz ilerlemeye devam ediyoruz. Aslına bakarsanız ilerleme diye de bir şey yok. Sadece farkındalık yer değiştiriyormuş gibi geliyor. Aslında o da yer değiştirmiyor. Sadece <laughs> farkında oluyoruz o kadar. Farkında olduğumuzun farkında oluyoruz. Yani bilincimiz artıyor gibi hissediyoruz.
Aslında hiçbir şeyin arttığı ya da azaldığı yok. Hepsi zaten var. Hepsi zaten mevcut ve biz onu görüyoruz, onu deneyimliyoruz insan bedeninde. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu konuşmanın ikinci kısmı, yani esas challenge'ı da size vereceğim nokta şu. Bugünden itibaren yirmi dört saat içerisinde, hani yarın gece <laughs> bire kadar şunu yapmanızı istiyorum sizden. Ee, eğer bedeninizde fiziksel acı varsa, bu da işte ikinci kısmı. Zihinsel kısmı bitirdiğinizde, ki benimle çalışanların çoğu zihinsel kısmı bitiriyorlar. Benimle çalışmamış olmanıza rağmen de bitirmiş olabilirsiniz. İlla biriyle çalışmanıza gerek yok. Bunu hiç kimseyle çalışmadan kendi başınıza da yapabilirsiniz. Zihinsel kısmı bitirdikten sonra bu koşullu zihin beden olarak kendini ifade etmeye başlıyor. Yani benlik olarak kendini ifade etmeye başlıyor. Ee, aslında buradayken de benlik, işte o ben fikri, yani koşullu zihin zaten ego dediğim şey ben. Ben diye bir şey yok aslında. Ben sadece bir fikir, bir konsept, bir kavram. Ve kavramlara, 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 kavramlarla karşılık verdiğiniz sürece kavramların içinde sıkışıp duracaksınız. O yüzden mantıkla anlamaya çalışmayın hayatı. Sadece yaşayın. Ee, ve e, bu ben işte zihinsel kısmı yemediğinizde, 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 yemediğinizde artık okey psikopat senin fikrine ihtiyacım yok dediğinizde ve hiçbir şey yapmadığınızda, bunu kendine rahatça serbestçe ifade etmesine izin verdiğinizde e, bu bedensel olarak kendini göstermeye başlıyor ve vücudunuzun bazı yerlerinde acıya ya da ağrıya sebep olabiliyor. Şimdi bu ağrılar ya da acılar gerçek değil. Hiçbir ağrı, hiçbir acı, hiçbirisi gerçek değil. Hepsi tamamen zihninizin ürünü. Zihin dediğim gibi her türlü yolu deneyecek. Her türlü yolu deneyecek. Çünkü o koşullu yani zihin, onun yapısı o. Dolayısıyla her türlü yolu deneyecek. Size kendini fark ettirebilmek için ve kendi kendini işte analiz edip falan filan yapmak için, çünkü o öyle çalışan bir e, sistem gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla onu zihinde yemediğiniz zaman sizin bedensel olarak e, boşluk, yani bedeninizdeki boşlukları da fark etmeye başlayacaksınız. Tabii bütün etrafınızdaki boşluğu ve sessizliği fark ettikçe, içinizdeki boşluğu ve sessizliği fark ettikçe zaten bedeninizi de fark etmeye başlayacaksınız ve bu bedensel olarak bu size böyle alarm vermeye başlayacak şimdi. İşte kolunuz ağrıyabilir, başınız ağrıyabilir, burnunuz <laughs> ağrıyabilir, kanayabilirsiniz bir yerleriniz, dişiniz çürüyebilir. Ondan sonra ne bileyim ya sırtınız ağrır, alt sırtınız ağrır, e, ne bileyim bacağınız ağrır, her yeriniz ağrıyabilir yani özetle. Bunların hiçbirisi gerçek değil. Zihin e, gerçekte hissetmeniz gereken duyguları hissetmediğiniz için, yani bu ne demek? Hayatı yaşarken bazı şeyler hissederiz. Bu zaten yaşamak demek. Ve e, hayatı yaşamadığınız zaman, yani zihne kaçtığınız zaman e, sizi bedensel olarak e, oyalıyor.
Şöyle söyleyeyim. Mesela siz öfkeyi ifade edemeyen bir insansınız ve o anda öfkelendiniz ve bunu ifade etmediniz. Bunu içinize attınız ve ya durdunuz ya da sustunuz ya da yutkundunuz. O noktada zihin hemen bir ağrı yapıyor vücutta ya da bir acı yapıyor vücutta. Ne demek aslında bu? Aslında bu <laughs> öfkeni ifade et demek özetle. Ee, ama bunu ifade etmemeniz için zaten bir yerde ya da etmeniz için de olabilir. İki yönlü de çalışıyor olabilir. Ee, sizde bir ağrı yapıyor ve bu ağrıyı da yememeniz gerekiyor. Yani bu ağrı gerçek değil. Bunun için meditasyon yapmanıza falan gerek yok. Yapabilirsiniz ama dediğim gibi hiçbir şey yapmamak, onu görmezden gelmek en etkili yol ve sadece hayatı yaşamak yani. Çünkü o ağrı gerçek değil, suni bir sancı yani, öyle söyleyeyim. Sizi suni olarak dikkatinizi dağıtıyor o hissi hissetmekten. Dikkatinizi dağıtıyor. Çünkü o hissi hissettiği zaman benlik, sahte benlik, ego dönüşüyor. Yok oluyor, öyle söyleyeyim. Siz onun yok olduğunu fark ediyorsunuz ve bu, o bunu istemiyor. Dolayısıyla e, kendi kendini yok etmemek için, dönüşmemek için sizin vücudunuzda sahte bir şey yaratıyor. Aynı sahte düşünceler yaratması gibi ve onlara inanmanız gibi bedende de sahte hisler yaratıyor ve onlara inanmanızı sağlıyor. Dolayısıyla bunları da yemiyorsunuz. Aynı zihindeki düşünceleri yemediğiniz gibi ve bu şekilde hiçbir şey yapmadan sadece koşulsuz alanı fark ederek, fark ederek, fark ederek o noktada kalıyorsunuz. Bu kadar. Ve e, bu bir hedef değil. Öyle söyleyeyim. Yani bu challenge'da, hayatta bir hedef değil aslına bakarsanız. Hmm. Bunu neden söylüyorum? Çünkü böyle bir hırs haline getiren, işte ne bileyim acıyı yeneceğim, işte bilmem ne falan filan yapacağım diyen de yine aslında koşullu zihin. Burada bu konuşmaları yapmamın tek sebebi benim ikisinin arasındaki ayrımı görebilin, fark edebilin ve bu yönde gidebilin diye, aslında hayatınızı bu şekilde yaşayabilin diye. Bunun için bana ihtiyacınız yok dediğim gibi. Kendi kendinize de yapabilirsiniz. Bir rehbere de ihtiyacınız yok. Bu her insanın zaten yapabileceği bir şey. Sadece boşlukta durup hiçbir şey yapmamak hepimizin yapabileceği bir şey. Dolayısıyla bugünkü challenge'ınız bu. Bu ikisi yani. Birincisi boşluk, boşluğa açıldığınızı fark edin. Acılardan fark edin. Eğer düşüncenizden dolayı acı çekiyorsanız, ki zaten o yüzden acı çekiyorsunuz, başka hiçbir şeyden dolayı acı çekemezsiniz. Düşüncenizden dolayı acı çekiyorsanız ve bedensel bir acı, ki yine düşüncenizden dolayı acı çekmiş oluyorsunuz, iki yönlü. Hem bedensel hem zihinsel içinizde. Dışarıdan la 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 görünebilirsiniz dediğim gibi, içinizde bir şeyler kavruluyorsa, acı varsa o noktaya bakın. Acı dediğim gibi bir alarmdır ve bu alarmları duyun ama problem etmeyin ve sadece onlara bakın. Bugünkü challenge'ınız bu. Boşlukta oturup Hiçbir şey yapmadan acıya bakmak, onu görmek, bütün gün acıyı izlemek değil. <laughs> Onu bakın, onu görün, ifade etmesi gerekiyorsa etsin. Onun için durmanıza ya da işinizi kesmenize hiçbir şeye gerek yok. Sadece onu fark edin ve siz ne, ne yapıyorsunuz? Günlük onları yapın, onları yapmaya devam edin. O bir problem değil zaten. Ona hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece fark edin. E, bugünkü challenge bu. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. E, beğenmediyseniz de yapmayabilirsiniz. Dediğim gibi size hitap etmeyebilir ama bu dünkünün üzerine bu challenge'ı size vermem gerektiğini düşündüm ki zaten bugün karşıma çıkan bir sürü mesajda onu söyledi. Ve e, ben mesela bu aralar bedensel bir acıyla challenge e, ediliyorum. Yani kendim tarafından, <laughs> zihnim tarafından. Ve bu bedensel acı, bunu defalarca kez yaşadım bu arada benim, bu ilk defa değil yani. Mesela benim kahredici bir sırt ağrım vardı, yıllarca geçmeyen böyle altı sene falan. <laughs> En sonunda bir gün tak diye kesildi bu sırt ağrım. Neden? Çünkü bunu fark ettim. O sırt ağrısının gerçek olmadığını fark ettim ve gerçek olmadığını fark ettiğim anda sırt ağrısı tak diye kesildi. Ee, onun gibi düşünebilirsiniz. Ee, Yani özellikle bedensel ağrınız varsa bunu yapabilirsiniz. Artı tabii ki de zihinsel. Yani hepsi zaten zihinsel. Bedensel olan da zihinsel yani. Her şey zihinsel her zaman <laughs> söylediğim gibi. Dolayısıyla bunu fark edin ve dediğim gibi bugünün esas challenge'ı hiçbir şey yapmamak. Sadece fark edip izin verip hiçbir şey yapmamak. Ona da izin vermek. Non-resistance yani sadece izin vermek, direnmeden, dirençsizlik, dirençsizlik, aynen. Dirençsiz alanla takılın yani. Ve bunu da nasıl anlayacaksınız? Ee, o işte ufuk çizgisi gibi diye bahsettiğim, yani acıyı fark ettiniz, fark ettiniz, o yükseliyor, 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 varmış gibi geliyor, düşünce seviyesinde olabilir, bedensel bir acı olabilir. Yükseliyor, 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 hop, onu aşağı indirmek yine sizin elinizde. Hop yükseliyor, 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 hop aşağı iniyor. Hop <laughs> yükseliyor, yükseliyor, aşağı iniyor. Zaten tek yaptığı şey bu. E, bunu problem etmeden sadece e, hiçbir şey yapmamak. Bu kadar. Görüşmek üzere. Hepinize iyi geceler. Yarın görüşmek üzere. Bay bay. Teşekkürler katılımınız için.